Arkadaşlar, Singleplayer kanalındaysanız doğru adrestesiniz. Bugün bir tane oyun oynayacağım. Blackmoor adında. Bence gayet güzel bir oyun. Birazcık oynadım. Buralara falan geldim. Oyunu anlamak için. Şimdi yeni bölüme geçeceğim. Bu şekilde. Yeniyor. Aa, mok. Aa, bir dakika. Ha, tamam. Neyse. Bu karakter çok tatlı ya. Adını Memiş koyacağım bunun adını. Geberin lan. Geber. Geber. Böyle platform oyunu. Alıyorsun bunları. Savaşa savaşa gidiyorsun. Her bölümün sonunda da bir tane bölüm sonu canavarı var. Böyle bunlarla yemek falan alıyor. Ama şu anda canım dolu olduğu için yemiyorum. Ha, mesela gitti canım biraz. Böyle geberin lan geber. Bizans itleri. Bizans köpekleri. Aslında o bizim adam birazcık Bizanslı'ya benziyor da. Evet, spawn point aldık. Bizim adam birazcık şeye benziyor ama Bizanslı'ya yine de benziyor ama yine de olsun. Aa bak, böyle düşünce 20 canını götürüyor. Ve seni de alıyor böyle. Lan. Oğlum, bunlar çok garip yaratıklar ya. Geber şunu. Ha tamam. Şuraya gel. Düzgünce atla lütfen şuraya. Heh tamam. Bunun atlamaları birazcık bazenleri sıkıntı oluyor. Atlayayım. Aa, bu kutu kırılmıyormuş. Bazı kutular var kırılıyor. Size yemek falan veriyor. Canım çok az kaldı. Atla. Heh. Atla. Tamam. Geçtik. Bir tane kutu yemek. Yemek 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 yemek. Oh tamam. Yemeğe ihtiyacım var. Şu alttaki ne? Atladım buraya. Ana. Hani canavar var orada kocaman. Tam topuz gibi bir şey. Aa, tepe göz lan. Tepe göz. Lan dondu. Oyun dondu. Kısa bir donmanın ardından geri geldim. Geberttim onu. Cyclops'u. Nerede lan o? Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun lan? Sen kaçabileceğini mi sandın? Gel. Ha? Yiyor mu? Aa, yine bir checkpoint. Atla aşağı hop. Bas ileri bas ileri bas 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 bas. Bu adam lan lan hayır. Zıpla buradan. Oğlum bunlara çok sinir oluyorum. Oğlum ya yeter.
At sen şunu. Canım çok az kaldı. Bitti. Canım bitti ya. Canım bitti. Ben iki canımı harcamıştım. Checkpoint'ten devam edeceğim. Atla aşağı. Birazcık garip ya. Devam et. Hop atla. Lan lan. Heh. Atla. Koş koş. Koş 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 koş. Atlama. Lan. Heh. Devam et. Hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş. Lan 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 lan. Koş. Hayır. Lan oğlum. Heh, atla şuraya çabuk. Heh. Çok az canım kaldı ya. Yemek. Oh. Birazcık olsa da çoğaldı. Vur. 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 Öl. Bu ne lan? Büyücü mü bu? Yukarı falan çıkıyor. Aa, hadi be Memiş. Hadi be Memiş. Anne bir dakika. Anne. Anne. Anne git ya. Anne ya. Of. Ne yapıyorsun ya? Girme. Hadi be Memiş. Hadi vur. Vur. Yemeğimizi aldık. Devam. Bu bazenleri hızlı gidiyor. Bazenleri yavaş. Hiç anlamadım. Aha. Yaratık. Lan bu. Ha bu bölüm son Jonas. Bölüm sonu canavarı bu işte. Bak kalkanında şu anda kalkanı aç. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Aha öldürdü bizi, al işte. Continue diyelim. Canlarımızı harcayalım. Vur. Aç kalkanı, aç kalkanı, aç kalkanı. Kalkanı. Vur, vur. Vur hadi aslanım. Vur bebemiş. Ama bu ne garip bir şey ya. Aa, kaçtı. Kaçma lan, gel lan buraya. Totoş. Allah gebertirim seni ha. Neredesin lan? Aa bebelerini yolladı. Gerizekalı adam, sen kendin gel lan. E çocuklarını yolluyorsun. Ha böyle yok ederler seni. Böyle yok ederler seni. Uf deli para, deli para, deli para. Topla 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 topla. Topla babam topla. Gel lan buraya. Ah ah ne oldu? Ne oldu? Girdi mi? Evet bir bölüm böyleydi işte. Böyle böyle gidiyor. Çok eğlenceli bence. Gayet sarıyor. Lan burada deniz var. Oraya nasıl geçeceğiz acaba? Ha buradan gideceğiz. Anlaşıldı. Lan böyle. Tamam. Enter diyelim. Devam edelim.
Hadi yüklen. Yüklen bakalım, yüklen yüklen yüklen. Yine mi dondun lan? Galiba yine dondu. Bekleyelim biraz. Karakter çok tatlı. İsmini Memiş koydum. Hı, tamam. Şu zırhı giyelim. Tamam. Başka bir şeylerimiz var mı? Tamam. Gibi. Atak. Atağımızı arttıralım. Atağımızı arttıralım. Daha sonra canımızı arttıralım. Hızımızı arttıralım. Kaç paramız? Oo, daha var paramız. Tamam. Speed. Şansımızı arttıralım. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Evet, zırh ustası. Bu 300'müş. Bir dakika. 300'e bir tane şu kılıçımızı değiştirelim. 100 paramız kaldı. 100'e bir şey yok. Tavuk var burada. O ne? Anlamadım. Herhalde pet şey, hayvan. Yes. Heh. Tamam. Enter diyelim. Lan ben buradan yanlışlıkla çıkmışım ha. Dur bunu al. Buraya koy. Bunu koy. Ha, dur zaten kalkanı koy ya. Kalkanı koy. Bir dakika. Ha, tamam. Devam et. Bas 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 bas. Bunlar kim lan? Oha. Shrek'e benziyor lan bunlar. Lan değişikler. Oğlum bomba atıyor lan bunlar. Lan çekilin lan. Oğlum bunlar bomba atıyor. Kaç kaç kaç, şu bombalardan kaç, patlayın. Tamam. Elmas mı? Asansörde mi geçecek bu bölüm? Anlaşıldı, tamam. Vur şunlara. İskeletçiye vur. Tırpancıya vur. Lan yukarıdan bomba geliyor. Aa, bombalar aslında biraz iyi biraz kötü. Lan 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 lan. Patlayın siz. Patla. Şu elmaslardan cepleyemiyoruz mu? Şunlardan bir ceplesek. Geber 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 geber. Uf, ikili combo. Heh. Patlayın siz. Tamam. Full bombalardan mı kaçacağım lan, bu ne? Şunu çekip durdursam ne olur acaba? Lan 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 kaç.
Evet. Aa biri için. Aa bu atıyor. Arkadaki tırbancı atıyor. Bizanslı. Gebert şunu. Gebert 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 gebert. Öldür öldür. Ah öldürdüm tamam. Lan öldürememişim. Dur. Lan. Nerede bu? Nerede bu lan? Ortaya çık lan. Aa orada. Görünmez olmuş. Vay dana. Ay gerizekalı. Geber oğlum geber. Seni bir gebertirim var ya. Seni bir öldürürüm var ya. Üf öldürdüm tamam. Hayır bomba gelme bomba gelme tamam. Kalkanladık onu. Tamam bunlar easy bunlar easy. Bunları patlat. Lan easy değilmiş easy değilmiş easy değilmiş. Vur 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 vur. Vur. Lan. Şirek. Şirek kafalı. Kırmızı donlu. Hayırdır oğlum sen? Ne var ya bir parçalarım. Totoş. Oha can mı yükseltiyorum lan? Lan ben enerjimi boş yere kullandım lan. He, kata gelmişiz. Neyse devam edelim. Ha, checkpoint'imizi de aldık. Yola gidelim şöyle şöyle. Aa bir tane totoş geldi. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gel. Ha? Geber lan. Geber oğlum. Siz hayırdır. Siz hayırdır. Siz hayırdır. Ha? Ha? Öl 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 öl. Oldu mu? Gelsene yukarı. Ha ben gidebiliyormuşum zaten. Tamam. Ha, kaçmasana lan. Geber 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 geber. Şunu öldür be öldür be. Alevli, alevli olan ataş olan. Öldür şunu öldür. Kalkan, kalkan açıyorum kalkan açıyorum. Ama bu güçlüymüş ha. Vur vur şuna vur. Bu hala ölmedi. Ha bu asıl şey. Hadi şu Azrail'i de öldürdüm. Tamam. Hop hop. Öf deli para deli para. Al bunları topla bunları topla topla topla. Lan. Heh, topla şunları topla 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 topla. Hop in aşağı. Hayır lan paraları toplayamadım. Neyse salla. Bu ne? Buraya mı gideceğiz? Şu yan taraf bayağı bir bölüm var lan. Neyse devam edelim. Bu bölümde geçeyim, videoyu sonlandırırım artık. Tamam, 441 para birazcık biriktirelim. Aa bunlar kim lan? Bunları vuruyoruz mu? Bunlar askerler mi benim?
Ha bunları öldürecekmişiz. Oğlum benim askerlerim nerede lan? Askerlerim gelin lan. Totoşlar. Buraya mı gideceğiz? Ne yapacağız? Yo. Gelin lan gidiyoruz oğlum. Gir buradan. Lan öl. Ben şunu nasıl öldüreceğim? Şunu nasıl öldüreceğim lan ben? Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Ha, enerjiyi aç, enerjiyi aç. Heh tamam. İyi. Geç. Gelin. Askerler gelin lan. Heh. Bunlar da ne yavaş lan? Korkaklar. Oğlum bunlar benden daha zeki lan. Şey gelince yatıyorlar. Öl. Beni yatırdılar yere. Geberin lan, geberin oğlum. Siz hayırdır lan? Siz hayırdır lan? Ben yatmak matmak dinlemem lan. Ölün lan, ölün lan. Kalkan malkan dinlemem. Askerlerim öldürün. Öldürün onları, öldürün, öldürün, öldürün. Of, yemeğimi de aldım. Biçe biçe git, biçe biçe git. Hadi bakayım. Haydi aslanım. Yukarı mı çıkacağız? Çıkalım. Biç onu, biç onu, biç onu, biç bunu, biç bunu, biç bunu. Bunlar biçilmiyormuş. Bunlar ne lan? Geberin lan, geberin oğlum. Siz hayırdır benim askerlerime sataşıyorsunuz he? Oğlum ölün lan, ölün lan, ölün lan. Kullan enerjini, kullan enerjini. Uf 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 uf, patlat be aslanım be. Yiğidim, hadi yiğidim. Hadi bebemiş, hadi bebemiş. Uf, level up da aldım. Hadi, hadi. Yat yere. Vur buna. Uf. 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 Vurdum ona. Aşağıda bir tane öküz kafalı var. Bir dakika ben şunu bir öldüreyim var ya. Ben en iyisi. Gel lan buraya Cyclops. Bir dakika şu yemeğimi alayım lan. Yemek yerine yılan bile dokunmazmış. O su içene ama olsun. Cyclops. Tepegöz seni severim ama yine de olsun. Seni öldüreceğim. Üf. Kurtardım seni. Hadi be aslanım. Kaçma lan. Bu neymiş? Ha. Yeni bir şey bul. Yeni vuruş geldi. Adam kaldı mı? İyice dolaşın. Temiz mi? Ha bu gerizekalıyı da öldür. Ha bu gerizekalıyı da öldür. Atla aşağıya. Ha bundan bir tane de yemek de al. Ha bu gerizekalıya da vur.
Hadi be. Hadi be aslanım. Hadi be memişim. Bunlar benim askerlerimi öldürmüşler. Ulan sizi mahvedeceğim lan. Mahvoldunuz ha. Gelin askerlerim. Geride kalanlar. Checkpoint, spawn point noktamızı alalım. Uf. Totoş kimmiş lan? Totoş'u vurun lan. Vurun lan bu gerizekalı. Vurun lan buna. Vurun lan buna. Vurun lan buna. Allah. Aha. Vur. Vur yiğidim. Vur yiğidim. Hadi be Memiş. Ama ben ne yaşıyorum ya? Şu bölümü de geçeyim. Vur vur vur. Oğlum bu bölüm sonu canavarı değilse bölüm sonu canavarı nasıl onu hiç bilmiyorum. Hayır. Hayır. Askerlerim öldü. Askerlerim çoğunu kaybımız var. Şehitlerimiz var. Deş onu. Deştim onu. Oğlum şunu da bir vur. Öldürdüm. Tut şunu. Yemeksiz mi aldınız lan? Neyse yiyin. Domuzcuklar. Hızdırlar. Oğlum siz nasıl ışınlanıyorsunuz lan? At aşağı, atla aşağı. Vur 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 vur. Deş onları. Alttakiler benim, yukarıdakiler sizin. Şu anda ben ne yapıyorum onu da hiç anlamıyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Oğlum siz gelme, yukarı git, arkadaşlarına yardım et. Geri zekalı. Şunu da alayım bir tıkınayım. Tıkın lan. Tıkınmıyor. Heh, tıkındım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Oğlum bir Fatiha okudum. Kötü mü yani? Vur lan. Aa, deşiyorlar lan beni. Deşemezsiniz lan beni. Deşemezsiniz lan beni. Hepinizi deşerim lan. Hepinizi deşerim lan. Hepinizi deşerim lan. Hepinizi deşerim lan. Vur lan. Vur lan. Askerlerimin intikamını alacağım. Askerlerimin intikamını alacağım. Geber. Geber, sen de geber. İn aşağı. Al şuradan. Uf. Baban da mı dotçuydu be? Vur vur. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum sen? Okçu gel lan, yiyorsa kılıç kılıca ver lan. Yemiyor değil mi? Cyclops gelmiş. Cyclops yine akıllanmadı. Yine akıllanmadı. Geberin lan. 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 Ulan ulan hepinizi bitireceğim lan. Hepinizi bitireceğim. Hepinizi bitireceğim. Hepinizi bitireceğim. Hepinizi bitireceğim. Hepinizi, hepinizi, hepinizi. Hepinizi, hepinizi, hepinizi geber oğlum. Geber sen hayırdır ha?
Bir dakika, şurada yemek var, onu alalım da. Yemek de yokmuş da neyse. Devam et. Checkpoint'imizi aldık. Asker. Oğlum siz hani ölmüştünüz lan? Oğlum hani ölmüştünüz lan? Vay satıcılar. Bundan sonra size güven yok. Meğersem kaçıp buraya gelmişler. Aa be siyah atlı. Aha sihirbaz. Bu adam ilk şeyde şeyi öldürmüştü. Bunu biliyorum ben. Ben alıştırma olarak oynadım da benim arkadaşımı öldürmüştü. <gasps> Oğlum bu çok güçlü lan. Süper kullan. Süper kullan. Deş bunu. Hadi süperim. Vur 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 vur. Oğlum askerler vurun. Vurun askerler vurun. Oğlum bu adam çok güçlü. Buna karşı koyamazsınız. Bu imkansız. İmkansız bu, imkansız. Vur. O elindeki kılıçla değişmişti arkadaşım. Ben canımı kullanırım aga. Vur. Bu çok güçlü ya. Bu çok güçlü. Bundan çıkan parayla var ya ne yapılır ya. Çok para çıkacak kesin bundan. Ama şunu bir öldürebilirsen vur vur aslanım vur. Ultimi kullanmam lazım. Ulti ulti. Kullan ultini. Askerlerin de öldü oğlum. Yapacağım bir şey yok. Bu bizi öldürüyor ya. Continue diyorum. Hadi bu sefer öldüreceğim. Canım da bitti. Ama umurumda değil. Bana ne? Öldürdüm. İntikam mı alacağım oğlum? İntikam mı alacağım? İntikam mı alacağım? İntikam mı alacağım senden? Hadi. Vur. Uf be. Aldım intikamımı. Hadi be. Üf, aldım intikamımı. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Bitsin burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.